Evet arkadaşlar, ceviz suyu faydaları nelerdir? Ceviz suyunun tüketirsek bize, vücudumuza özellikle rahatsızlığımızdaki faydaları nelerdir? Bununla ilgili videomuza geçelim arkadaşlar. Ceviz suyu faydaları şunlardır arkadaşlar. Tokluk hissi sağlar, sindirimi kolaylaştırır, bağırsak hareketlerini düzenler, kabızlığı önleyebilir, metabolizmayı hızlandırır, karaciğer sağlığını destekler, ciltte parlaklık ve canlılık sağlar, saç dökülmesini de azaltmaya yardımcı olabilir. Evet, tokluk hissi, sindirimi kolaylaştırma, bağırsak hareketlerini düzenleme oldukça önemli. Diğer videolarımızda ise her gün ceviz suyu içersem ne olur? Aç karnına ceviz suyu neye iyi gelir? Cevizli su kaç gün içilmeli? Gece cevizi suya koymak ne içer gibi diğer videolarımıza da bilgi verebiliriz arkadaşlar.